Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç ay önce video attı, atmıştım. Şimdi o zaman işlerim çıkmıştı. Atmayı plan, planladım. Sizinle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Karakterimi, kutularımı, kardeşimin hesabını, dayımın hesabını falan göstereceğim. Evet arkadaşlar, hesabım bu.
Should have read the terms and conditions.
Böyle bakıp şey yapabilirsiniz. Buradan yazabilirsiniz I D'yi. Sonra karakter, karakterlerimize bakalım. Aha, kardeşim de geldi arkadaşlar. Bu da kardeşimin hesabı.
Yo, I'm inside.
İki karakterimin hiper şarjı var. Bir
Yo, I'm inside.
Griff, bir de şey. Şimdi ilk önce Bonnie, Bonnie ile oynuyoruz arkadaşlar. Bu kostümü aldım ben. Kardeşimle bir tur ya da iki tur oynayacağım. Bekleyelim açılmasını. Tamam. Bu kostümün özelliği bir, e, güneş çıkarması ve güneşe veriyor. Güneşten fırlatıyor. Arkadaşlar. Tamam, kardeşim öldürdü ki. Şimdi alalım. Bu da e, gel bakalım.
Don't mess with the bull.
Neydi unuttum. Oyunun bazenleri kas, kasıyor arkadaşlar. Bende de şu var. Evet. Öldüm arkadaşlar. Ama kardeşim yine de yapabilir bence. Hadi kaç kaç kaç. Evet, rakip takım sinirlendi. Az da, birazdan beni beklerse evet, tamam geldi. Kardeşim nerede diye sorarsanız ben çıkardım. Yine öldük. Beni kenara sıkıştırdılar. Ay, geliyor, kaç kaç. Öldük. Neyse, ne yapalım? Çıkalım ya oyundan. Şimdi size dayım hesabını falan göstereceğim. Bu da dayım hesabı. Bütün şeyleri var. Karakterleri. Ama bütün değil. Bütün efsanevileri var. Öyle göstereyim.
Şimdi kardeşimin hesabını göstereyim.
<laughs> Watching brawlers from the G'day, you bacon beauty.
Gördüğünüz gibi Jaeyoung'u var. Alice'i var. Fang'i var. Böyle var. Şeydi falan var. Şimdi ben de bir karakter seçeyim. Hmm. Bakalım. Aslında Crow seçmem lazım.
Nice piece of work.
Kaç dakika oldu? üç dakika, tamam. Böyle birkaç tur oynayacağız. Sonra size bir şeyler falan göstereceğim. Tamamladıklarımı, sonra nelerden ne çıktığını. Şimdi kardeşim de şöyle bir olayı anlatacağım. Kardeşim karakterlerle gizemli star hediyelerini açıyordu. Oradan gizemli star hediyesi, yani abi bas dedi. Ben de bastım. Oradan Jaeyoung çıktı. Tamam. Öldürdüm. Öldüm. Tamam, bekleyelim. Yani. Tamam, bekle. Evet. Şu an birazcık acemi davranıyor. Ama bir şey olmaz. Şuradan da sekiz bin üç yüz on beş kupayım. Efsaneviden de Griffin hiper şarjı çıktı. En son getirebildiğim kademe bu.
Should have read the terms and conditions.
kırk altıncı kademe. Tamam, bakalım hangi karakter seçecek. Bekleyelim. Ben de o sırada böyle şey karakterleri seçeyim. Karakter seçeyim. Bakalım. El Primo. Aa, Kaan da işte burada Jaeyoung'u seçti.
El Primo!
Şöyle, kardeşimle böyle oynuyoruz. Bazı kulüp falan var. Gelirsiniz. Bazı kulüp arkadaşlarım var. Arkadaşlar bu beş ay beş ay önce beş ay sonra neden video attım diyorsanız, benim o beş ayda çok fazla işim vardı. Yani e, ödev ödevden tut yeni bir sınavlara kadar.
Let's make this an unforgettable moment.
Sonra okul sınavları sınavları vardı. Yani bir sürü vardı da vardı yani. O yüzden ve o okulda dersler ders verilince ben de biraz geç gelince o yüzden video atamadım ve tabletime bakamadım.
El Primo!
Bakalım neyi seçecek kardeşim.
Oo, aşamalı tamam.
El Primo!
Böyle oynayalım arkadaşlar. Savaş topu diyor. Savaş topunda ben Griff'te çok iyiyim. O yüzden Griff seçeceğim. Tamam. Tamam, güzel bir karakter seçsek şey değil gider. Bakayım. Ne seçecek? Şey mi acaba? Bakalım. J Young seçti. Olsun. J Young da iyidir. Bu sefer bir ve on beş Temmuz, Temmuz bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Another day, another dollar.
Ben de söyleyeyim dedim. Ama hafta sonu belki video gelebilir. Öyle bir şansım var. Ama videonun gelmeme olasılığı da çok fazla var. Yani gelebilir, gelmeyebilir. Ama kesinlikle gelecek ve kardeşim gibi bu sefer Clash of Clans hesabımızı inceleyeceğiz. Şuradan bir gol geliyor mu? Oh, geliyordu da olmadı.
Another day, another dollar.
Şimdi Edgar'ı kapatmamız lazım.
You cost me a sale.
Ah, yenildik. Atladık. Olsun, bir daha atarız.
Another day, another dollar.
Arkadaşlar bir de siz eğer dördüncü sınıfsanız hangi ortaokula gideceksiniz ya da beşinci sınıfsanız hangi ortaokula gideceksiniz söyleyebilir misiniz acaba yorumlarda?
Are you browsing? Another day, another dollar.
Bir araştırıyorum çünkü şeyleri. Ortaokulları araştırıyoruz babamla. Eğer kaldıksa abi iyi olur diyebilirim. Bu da A P K kaldı burada. Şunu süper şey atalım. Oy. Hayır. Yedim. Tamam, öldürürüz. Ya gol atacağız ya gol yiyeceğiz.
Another day, another dollar.
O ikisinden biri. Evet. Edgar niye yanlış yere atlıyorsun?
Should have read the terms and conditions.
Gel bak sen. Hayır ya. Çok kötü. Çok kötü yerden denk geldi.
This song is for you all.
Hoppa. Tamam. Sanırım gol yiyeceğiz.
Sadness.
Evet, ka- kazanacağız. İki sen niye yanlış
Another day, another dollar.
Edgar şey yapıyor ya. Şöyle bak.
Gönderdi. Bakalım kaç olmuş. dokuz dakika. Yine son bu kulübümü göstereyim öyle. Hatta arkadaşlarımın hesaplarını gö- göndereyim, göstereyim.
The stage is set.
Şu benim Selim diye arkadaşım, dördüncü, dördüncü sınıftan. Şu da Zeynep diye arkadaşım.
I'm a cool cat.
Bunlar da rastgele arkadaşlarım. Şu dedemin hesabındaki kardeşim hesabı.
Oh, you got bad.
Bu da normal Kaan tabletindeki hesabı.
You're in crook country now.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.